Sudenaz, sen K-pop mı dinliyorsun? <laughs> Sana ne? Saman ye. <laughs> Ben tokum, sen ye. Daha doymazsan beni ye. Sen de gel bokumu ye. Lan bok ne alaka? Sensin bok.
Şş, Sude bir dakika. Ya Sude bir baksana. Ya bir şey yazıyorum, bir dakika. Lan mal. Mal sensin, kolay gelsin. Anan baban önce terbiye versin. Çok konuşma, dayak yersin. Oo, koydu lafı. Oo. Bir dakika, galiba bana koydu. İzle izle. Berra. Efendim. Hasan'ın sana selamı var. Hangi Hasan? Kruvasan. <laughs> Doruk. Biz sana koruk. Bence sinirden çıldıracak. Aman çıldırırsa çıldırsın, bırak ya. Şş, geliyor geliyor. Ha. Sudenaz. Ne oluyor ya, ne yapıyorsun? Furkan'ın arkasından atıp tutuyordun. Şimdi biz ayrılınca dibinden ayrılmıyormuşsun. Bırak kolumu. Yani. İki yüzlünün tekisin kızım sen. Ben iki yüzlüysem birini sana vereyim de bu kadar yüzsüz olma. Sudenaz yine koydu lafı. Git şimdi. Defol.